Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir vlog ile karşınızdayım. Ben yine oyun aldım ama bu sefer ikinci el aldım çünkü sıfıra para dayanacak gibi değil. Sıfırda çok pahalı geliyorlar ve ben de ikinci elde oynamak istediğim oyunları bulunca alayım dedim bari. PlayStation beş için para biriktirdiğimden dolayı çoğu oyunu ikinci el alacağım herhalde veyahut da fiyatının bayağı ucuzlamasını falan bekleyeceğim. beş tane oyun aldım. FIFA on altıyı, on yediyi, N B A iki K on yedi, iki tane Assassin's Creed oyunu aldım. Assassin's Creed Unity'yi ve de Odyssey'yi aldım. Bu arada normalde FIFA on altıyı almayacaktım ama sırf kargo parası gelmesin diye otuz beş eurodan fazla tamamlayabilmek için e, onu o yüzden aldım. Zaten FIFA on altı iki euro falandı. Yani bunlar herhalde hafta içinde falan gelecekler. Bugün cuma ve bir sonraki hafta gelecekler herhalde. İkinci elde çok uyguna geliyor oyunlar. Herhalde ben de ikinci elde daha çok istediğim oyunu falan bulabilirsem alırım. Bu arada bu oyunlardan en çok içlerinde merak ettiğim herhalde Assassin's Creed Odyssey. Herhalde o bir elli saat falan gider. Onun dışında Assassin's Creed Unity'yi, Assassin's Creed oyunlarını kutulu almak istediğimden dolayı hepsini o yüzden Unity'yi ikinci elde bulunca alayım dedim. Ya oynarım onu da. Ee, onun dışında FIFA on altıyı sırf zaten öylesine aldım demin dediğim gibi. FIFA on altıyı merak etmiyorum. Onun dışında FIFA on yediyi de sırf Alexander modu olduğu için aldım. N B A iki K on yediyi de e, daha önce hiçbir N B A oyunu oynamamıştım. O yüzden e, bir oynayayım diye aldım. Zaten bu oyunlara ilk bakış videosu falan da yaparım. Herhalde Assassin's Creed'lere yaparım. FIFA'lara ve N B A'ye falan yapar mıyım bilmiyorum ama belki yaparım. Ee, onun dışında dün PlayStation beşin arayüzünü göstermişler. Ben de onun videosunu yaptım zaten. Yani şurada ne kadar gözükmese de şu an ve küçük resim biraz gözükmüştür. PlayStation beşin arayüzünü göstermişler. Bir farklılık yok aslında ama, ama S S D sayesinde oyunlara daha hızlı girebileceğimizden falan bahsetmişler videoda. Ee, ben herhalde gün içinde belki vlog yeniden açarım.
Tomorrow.
Galiba oyunların bazıları ayrı ayrı gelecek. Ee, yani on üç euro yazıyordu ve Assassin's Creed'den ikisi de on üç euroydu. Onlardan bir tanesi gelecek pazartesi günü. Yani diğerleri de ayrı ayrı mı gelecek yoksa hepsi, e, hepsi aynı anda mı gelecek onu bilmiyorum. Yani hepsi bir anda gelse çok daha iyi olacak. Bu yılın başında da yine öyle olmuştu. E, iki oyun ayrı ayrı gelmişti aynı anda söylememe rağmen ama neyse. E, yeniden bir e-mail geldi. Kargolanan Assassin's Creed Unity'ymiş.
Forty-eight hours later.
Evet arkadaşlar, şimdi kargom geldi. Falçatamı almadım. Yalnız ben Assassin's Creed Unity gelmiştir büyük ihtimalle. Çünkü öyle yazıyordu. Diğerlerinin de herhalde bu hafta içerisinde gelirler ya da sonraki haftaya mı kadar bilmiyorum. Hatta onlar da gelince vlogta açacağım. Yalnız yırtıldı ya, neyse. Fiş de var bu, bu arada bu sefer. Ve evet, Assassin's Creed Unity. İkinci el olduğu için kirli duruyor aslında biraz ikinci el olduğu için. Arkasında tabii yine şu şeyleri yapıştırmışlar, onları çıkartırım ben. Şimdi kutuyu açalım bir. Kutunun içerisinde şu şey falan da duruyor. Diski bu şekildeymiş. Bu da Şöyle kitapçık gibi bir şey. Uplay reklamı yapmışlar bu arada o yıldan ya. iki bin on dörtte Uplay varmış herhalde. Neyse, bu Assassin's Creed Unity zaten sekiz saatlik falan bir oyun. Zaten çok bug'lı bir oyun olduğunu söylüyorlardı ama uygun fiyatı bulunca alayım dedim bari. Önce bunun ilk bakışını yaparım, sonra da Odyssey'nin. Vlogu bugün için burada kapatırım. Diğerleri gelince de yeniden açarım.
Forty-eight hours later.
Evet arkadaşlar, şimdi kargom geldi. Ayrı ayrı kolilere koymuşlar. Şimdi bu Assassin's Creed Odyssey, şuradakiler de FIFA'lar falan işte. Önce bunu bir açalım. Herhalde diğerleri bundan önce kargolandı ya da bu onlardan önce kargolandı. Ayrı, o yüzden ayrı ayrı kolilerdeler. Yalnız yırtacağım, açılmıyor. Şurada yine fiş ve Assassin's Creed Odyssey. Bu daha temiz bir ikinci el gibi tabii. Diğer Unity'nin daha eski olmasından da kaynaklı olabilir. Bu arada kitapçığı varmış onun içerisinde. İki tane şey var bu arada. Bu ne? Season Pass Exclusive mi? Böyle bir şeyler yazıyor bunun arkasında ama neyse. Bunda iki kapak var galiba diyeceğim. Aynı kapağını iki türlü bastırmışlar. Şimdi şunu bir açalım. Evet, onlar da buradalar. N B A iki K on yedi ve şurada Used Games diye şey yapıştırmışlar ikinci el olduğuna dair. Onun dışında FIFA on altı ve de FIFA on yedi. Alexander modu olduğu için arkada, arkaya da Alexander koymuşlar. FIFA'ların yanları da bu arada birbirine çok benziyor. Yani beyaz bir şekilde yapıyorlar. N B A'nin de yanı şu şekilde. Assassin's Creed Odyssey de bu şekilde bir şey. Bunların arkalarında bu arada yine fiyatları falan yazıyor. Onları çıkartırım ben. Şimdi bu üç oyunun da diskine bakacak olursak N B A iki K on yedinin şöyle. Yanında da yine küçük bir kitapçığı var. FIFA on yedinin şöyle direkt kapaktaki gibi. Yanında şöyle bir kağıt var ve de burada bir kod var ama ikinci el olduğu için büyük ihtimalle kullanılmıştır. Adidas kodu. Onun dışında FIFA on altının da diski şöyle, yanında da iki tane kağıt var. FIFA Interactive World Cup iki bin on altı. Burada da FIFA Ultimate Team reklamı yapmışlar. Ultimate Team bu arada hangi kaçıncı oyuna geldi tam bilmiyorum. Zaten FIFA ile pek alakam yoktur. Sırf şu FIFA on yedideki Alexander modunu merak ettiğim için aldım. Zaten Alexander modu da on dokuza kadardı. Yani belki diğer on sekiz ve on dokuzda alabilirim belki. Zaten bende on beşte vardı ama PlayStation üçteydi. Bunların arasından ilk bakış videosunu Assassin's Creed Odyssey'e, FIFA on yedinin Alexander moduna yaparım. Unity'ye zaten ilk bakış videosu yapmıştım. Unity'yi bitiririm ben. Ondan sonra Assassin's Creed Odyssey'e herhalde başlarım veyahut da FIFA'yı mı oynarım bilmiyorum. Çünkü şu anlık Assassin's Creed'de biraz doydum diyebilirim tabii.
Odyssey çok daha farklı eski Assassin's Creed oyunlarından. Bu arada Assassin's Creed Unity'yi de neredeyse bitireceğim. Son bir saatim falan var galiba ama oyun bayağı zorluyor. Zorluk falan seçemiyorsunuz oyunda. Oyunun direkt kendi zorluğunda oynuyorsunuz ve bayağı zor. Yapay zekaları oyunun beklediğimden de iyiler. Bu videoda bu şekilde oldu arkadaşlar. Burada videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.